Mikrofonumuz nerede? Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sabır dilemek çok kolay geliyor. Ancak insanın başına geldiği zaman bunu anlayabiliyor. Bununla ilgili biz de şu anda Sayın Hocamın durumunu anlayabiliyoruz elbette. Nasihat etsek, sabır dilesek bir yere kadar gidebilir. Ne kadar nasihat edebiliriz, ne kadar sabır dileyebiliriz ancak o olur. Ama geriye dönüp şöyle biz elhamdülillah ya okurken ya da dinlediğimizde bir cümle tekrar ederiz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, dönüşümüz yine Allah'adır. Burada kalabilecek var mı? Elbette yok.
Kelimelerin sözün bittiği yerdeyiz. Ama biz olayı şöyle düşünüyoruz. Bugün bizim şebi aruzumuz. Biz bunu düğün gecesi olarak düşünüyoruz. Mevlana'nın diliyle. Dünyanın geçici bir yer olduğunu, emanet sahibinin vakti saati geldiğinde emanetini aldığını, bizim bu konuda bir irademizin, bir etkimizin olamayacağının bilincindeyiz. Evet, önü vahşet gibi ama biz arkasındaki rahmete talibiz. O şekilde düşünüyoruz. Evladımız, biz annesi babası olarak, yaşı, ömrü, hikayesi bizim için kısa oldu. Ama o kısacık zaman diliminde bile her noktada bize gururlar yaşattı. Her daim üniversite sınavına hazırlanırken oğlum iyi düşün, iyi tart dedim. Öncelikle Maraş istersen, kendini hazır görmezsen dışarıya gitme. Sefer baba dedi. Seferle emrolunduk dedi. Tamam oğlum dedim. İlk seferde dedim illa ki bir yer tuttururum diye kendini sıkma dedim. Bu sınavın öncesi psikolojik biraz da stres dedim. Stresini yen öyle başla dedim. Heybemde tek ok, ok var baba dedi. Fazla ok almaya gerek yok dedi. Tek atışta dedi. Hayaliydi. Hep hayal kurardı bu alanda. Elde etti hayalini. Ummadığı bir zoraki bir alana yönelmedi kendisi. Hayalini hedefine etti. Hedefine ulaşmıştı. Ben kendine her zaman şunu demiştim. Oğlum gönül insanı ol. Gönüllere gir. Gönül yap. Gönül insanı ol, onu hal diline çevir demiştim kendisine. İnsanlar senin halinle, lisanından önce halinle senden beğeni alsınlar diye.
Dün gittiğimiz o memlekette Antalya'da o kısa sürede, iki ay gibi bir sürede sağ olsun dediklerimiz aynen hayatına katmış. Çevresinde bulunan, kendisini bu kısa sürede tanıyan insanlar bizlere çok çok memnuniyetlerini dile getirdiler. Anne baba olarak tabii biz bundan defaatlarca gurur duyduk. Rabbim mekanını cennet eylesin. Şehitler zümresine, şühedalar zümresine inşallah nasip eylesin. Biz o umuttayız, ümitteyiz inşallah. Evet, acı, evlat acısı ama bir yönüyle de sabredersek arkasındaki rahmetin de inşallah bizim üzerimize ulaşacağının bilincindeyiz. Biz kendisinden razı olduk. Defaatle bizi gururlandırdı, sevindirdi. Rabbim daha çok seviyormuş ki bizden daha kısa sürede, daha çabuk zamanda yanına aldı. Toprağı bol olsun, cennetine nail eylesin, cennetin en güzel köşeleriyle, Resullarla, Nebilerle kendilerini komşu eylesin, yolu açık olsun.
Helal eder misiniz? Helal, helal eder misiniz? Helal olsun. Allah Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Başta bu kardeşimiz olmak
Lütfen oturalım. İşi olmayan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.